Kişisel gelişim neden önemlidir? Kişisel gelişim insanın ömrü boyunca kendisini yetenekleri doğrultusunda geliştirmesidir. Başka bir deyişle kendi kendisiyle yarışması ya da kendini hedefine ulaştıktan sonra yeni bir hedef koymasıdır da diyebiliriz. Kişisel gelişim için neler yaparız? Her gün gazete, kitap okuruz. İnternet aracılığı ile sosyal medya takipleri yaparız. Online eğitimler aracılığı ile ya da çeşitli eğitimler alarak merak ettiğimiz konularda kendimizi geliştiririz. Kişisel gelişim bir anlamda insanın üretken olmasını sağlaması demek olduğuna göre sürekli eğitim alması yanlış olmayacaktır. Kişisel gelişimin katkıları neler? Kişisel gelişim insanın kendisini çok yönlü olarak geliştirmesidir. Sosyal hayatta, iş hayatında ve özel hayatında aktif olması anlamına geldiği gibi üretken, verimli ve güçlü bir insan olmasına yardımcı olduğu için kendi hayatına istediği yönü verebilmektedir. Kişiler bu gelişimi kendi yararlarına olduğu gibi diğer insanların ve canlıların da yararına kullandığı sürece oldukça faydalı ve doğrudur. Kişi yaratıcı olmayı öğrendiği sürece kendisine karşı da özgüvene sahip olacaktır. Gelişim sağlamakla kişi çevresiyle daha fazla etkileşim ve iletişim içinde olacaktır. Bu sayede çevresinde girişken, üretken ve mutlu bir kişi olarak var olacaktır. Kişisel gelişimin fonksiyonel esasları nelerdir? Düşünce, beyin, bilinç, bilinçaltı, dil, arzu, inanç, hayal gücü, amaç, hedef, özgüven, ilişkiler, fizyoloji, uyum, tavır, tutum, davranış, motivasyon, değişim, alışkanlıklar, olumlu düşünce, dönüşüm, değerler, ilkeler olarak da sayabiliriz. Kişisel gelişim sayesinde imaj yenilemek isteyen kişi kendisine birçok özellik ekleyebilmekte ve bu sayede kendini mutlu edecek imajına sahip olmaktadır. Kendini geliştiren kişi hedef netleştirmekle beraber hayatının çeşitli alanlarında daha fazla başarıyı yakalayabilmektedir. Bu sayede de kararsızlıklarını aşmayı başarmakta ve bakış açısını değiştirmeyi başarabilirse de çevresinde oldukça fark yaratabilmektedir.
Motivasyonu yüksek olan kişiler hedeflerinden asla şaşmaz ve zamanını iyi yöneterek amacına en kısa sürede varmaktadır. Bununla beraber özgüveni artan kişi kazandığı olumlu ve olumsuz deneyimlerinden de yola çıkarak başarısına başarı katabilmektedir. Değişime ve çağa ayak uyduramamak ise beraberinde başarısızlığı getirebileceğini bilen kişi yeniliklere her an açık olmalı ve daima kendisini geliştirmeye devam etmelidir. Bu sayede bu dünyada ya da bu evrende var olup bir fark yaratabilir. Kendi potansiyelinin farkında olmayan kişi bu gelişim eğitimleri ile birlikte bunu fark ederek kendi sınırlı olan ufkunu geliştirebilir. Çağa ayak uydurmakta sorun yaşamayan kişi kendisine her ortamdan, her olaydan bir çıkarımda bulunabilir. Bunu başarmak demek insanın artık kendisini aştığı ve çevresine daha fazla yardımcı olabileceği anlamına gelir. Kişisel gelişimle kendini geliştirenler kendilerini toplum içinde fark edilir hale getirirler. Kendini geliştirmeyen ve çevresinde fark yaratamayan insan çevrelerinde fark yaratamayacakları gibi bir süre sonra silinip yok olurlar. Günümüzde kişisel gelişim ortamlarından en yaygın olanı online eğitimdir. Öyle bir hale geldi ki oturduğun yerden ücretsiz eğitimlerle insanlar kendilerini geliştirerek hayallerine bir adım daha yaklaşır hale gelmişlerdir. Kişisel gelişim ile birlikte insan hayallerini gerçekleştirirken bir taraftan da ürettiği ürünlerle dünyaya yön verebilecek performansa sahip olabileceğine inanmaktadır. Bu yanlış mıdır? Hayır. Bu yanlış olmamalı. Böyle insanlar sayesinde çağımızda birçok alanda ilerleme sağlanmaktadır. Bu bir sanat eseri olabileceği gibi bir bilişim ürünü de olabilir. Kişisel gelişim neden önemli? Yukarıda anlatmaya çalıştığımız birçok sebepten dolayı çok önemli. Belki bir bilim adamı olamayız ama o bilim adamına ilham veren resmi yapıp, fotoğrafı çekip ya da kitabı yazabiliriz. Kişisel gelişim sayesinde hayal gücümüzü de geliştireceğimize göre ve bu hayalimizi çeşitli ortamlarda sergileyeceğimize göre neden bir bilim insanına ilham vermeyelim ki? Kişisel gelişim sayesinde öyle bir seviyeye geliriz ki yaptığımız paylaşımla hiç kimsenin cevabını bulamadığı bir sorunun cevabını bulmuş olabiliriz. İnsan kişisel gelişimine ne zaman başlamalı?
İnsan doğduğu andan itibaren istediği her alanda kendini geliştirmeye başlayabilir. Kişisel gelişimine önem veren ve kendini geliştiren herkes bir bilim adamı edasıyla hayata dair çok şey üretir. Zamanı iyi yöneten ve motivasyonu yüksek olan herkes bir farklılık yaratabilir. İnsan kişisel gelişim sayesinde ruh sağlığını da düzene koyabilmektedir. Genellikle kişisel gelişime önem verenlerin ruh sağlığı düzenli olan insanlardır. Ancak ruh sağlığı konusunda da sorunu olan insanların sorunlarına çözüm üretmek amacıyla becerileri doğrultusunda katılacağı kişisel gelişim eğitimleri ile normal düzeye getirilmeye çalışılmaktadır. Kendisinde farklılığı fark eden kişi kazandığı özgüvenle birlikte daha sosyal ortamlara girerek kendisini değişik ortamlarda da göstermeye başlar. Kendisinin farkına varan kişiler insanların yanında doğaya ve hayvanlara da saygı duymaya başlar ve onlar için de bir şeyler yapmaya başlar. Kişisel gelişim konularına gelirsek doğa, sanat, bilim, insan, insan ilişkileri, teknoloji, finans, eğitim, sosyal medya, yaşam koçluğu, resim, fotoğrafçılık, yazarlık, e-ticaret, bilişim gibi çeşitlendirilebilir. Kişisel gelişim insanı toplumda var olmasını sağlayan olgulardan biridir. İnsan var oldukça üretir. İnsan var oldukça yaratıcıdır. İnsanın hayata bağlanmasını kişisel gelişim sağlamaktadır. Kişisel gelişim var olmanın temellerini atmamızı sağlar.